Karar vermedim ama.
Peki gönlünüzde, kalbinizde gideceğiniz bir parti var mı?
Tabii gönlümüzde tabii ki var.
E, açıklamak isterseniz buyurun. Buradan da duyurabiliriz.
Teşekkür ederim. Ee, yani ben Cumhuriyet Halk Partisi neferiyiz.
Evet. Evet.
Yani ben yapacağım ya da siyaset yapacağım zaten parti başkası olamaz.
Cumhuriyet Halk Partisi diyorsunuz.
Cumhuriyet Halk Partisi haricinde başka hiçbir parti zaten bulunamam.
Başka hiç partide bulunamam.
Bulunamam.
Eğer Adana için taşın altına elimi koymak istersem Cumhuriyet Halk Partisi'nden Adana Milletvekili olmak isterim.
Evet.
Adana'yı en azından meclise taşımak isterim diyorsunuz.
Faydalı olmak isterim ben. Hem faydalı olmak isterim, hem projelerimle, yapacağım projelerle, Birleşmiş Milletler'den alabileceğimiz projeler, Avrupa Birliği'nden, Dünya Bankası'ndan alabileceğimiz projelerle Adana'yı e, en iyi yere taşıyabileceğimizi düşünüyorum.
Faydalı. Evet. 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 İnşallah.
Ciddi boyutta.
İnşallah sizinle de umarım siyasi hayatınızda e, karşı karşıya geliriz. Size de sorarız. Bu Adana'nın hali ne olacak deriz. Siz de inşallah gönlünüzden geçen Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekilliği adaylığınız olur ve